Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Malezya'nın en uzun gece pazarının önündeyim. Baştan sona 3 kilometre bu gece pazarı, pardon Malezya'nın değil Kuala Lumpur'un da olabilir ama Kuala Lumpur'un olduğu kesin. Şimdi gezmeye başlayacağız. İnanılmaz şeyler gördüm daha gelirken. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, inanılmaz derecede Çinli var. Herkes Çinli. Galiba Çinlilere özel burası. Ve abi Çinlilerin olduğu her yerde olduğu gibi yine inanılmaz kalabalık. Bakalım neler göreceğiz. İğrenç bir şeyle başladık. Tavuk bacağı. Is chicken leg, right? Okay. You from China? Okay. Tavuk bacağı çok iç açıcı bir başlangıç oldu gerçekten. Evet, burada iğrenç kokan bir yemek var. Sarmaya benziyor. Bizim sarmaya benziyor. Burada başka bir yemek var. Galiba is it Chinese food? Thai. Okay. Tayland yemeğiymiş. Devam ediyorum. Abi burada bir meyveyi ayıklıyor. What's the name of the fruit? Is it fruit?
Jackfruit.
What?
Jackfruit.
Okay. Thank you sir. Anlamadım. <laughs> Anlamıyorum abi. Bir şey meyvesi dedi ama bunların aksanları çok kötü abi. Çin mantısı galiba bu. Evet, Çin mantısı yapıyor. Diyor ki bir longok 5 RM. Bir tanesi 5 diyor. 5 ringgit. Sir, what is it?
Lamb.
Lamb. Ah, okay, thanks. Thank you. Pork? Pork? Ah, it's haram bro. I can't eat. Domuz eti de var dedi de bu neymiş bakalım. Anlamadım ne olduğunu. Ha, kaya topu diyor arkadaşlar. Bu Singapur özel bir şey. Bunu ekmeğin arasına falan sürüyorlar ve bunun bir sürü çeşidini yapıyorlar gördüğünüz gibi. Şu an inanılmaz kalabalık olduğu için burada takılı kaldım. Evet, yine sosis, tavuk falan satan. Bunlar gayet lezzetli bu arada. 3 ringgit diyor arkadaşlar. Bunlar genelde 3 ringgit oluyor. Yani 12 lira falan. Abi geçerken falan acayip bakıyorlar bu arada. Bir de Türkçe çok acayip bir dil onlar için. Bence de Çince ilginç abi. Zaman zaman koku inanılmaz ağırlaşıyor. İğrenç bir koku geliyor. Ben de göstermeye çalışıyorum ama bazen çekemiyorum da çünkü bu arada nasıl bakıyorlar? Allah'ım, ben hiçbir zaman vlog çekerken bu kadar fazla insanın bana baktığını hatırlamıyorum. Evet, yine bakıyorlar. Abi vlog çekiyorum. Yani alışılması gerekiyor artık 2022 yılında. Şimdi iğrenç bir şey göstereceğim. Bakın abi, biz bunu Türkiye'de herhalde ceza olarak veririz. Karidesli bir şey yapmışlar. Şuna bak, ne olduğunu bilmiyorum abi. Yine Çinliler görüyorsunuz. Her şeyin yemeğini yapıyor. Oh, şifa. Şifa ustam. Elini götünü her şeyini soktu abi. Evet arkadaşlar, bu da iğrenç kokuyor. Ne olduğunu bilmiyorum, iğrenç kokuyor. Evet, yine tavuk bacağı. Herhalde deniz ürünü galiba bu. Üzerine böyle bir şey döküyor. Yumurta olduğunu varsayıyorum. Böyle yapıyor abi. Abi bir de hava da çok sıcak, kalabalık da. Hiç çekilecek çile değil şu an burada yaşanılan şey yani. Bir de sadece çarşamba günü açıyorlarmış bu yeri. O yüzden bütün kalabalık bir güne toplanıyor. Niye 2-3 gün açık değil anlamıyorum abi. Yine 3,5-2 ringite böyle tavuk, sosis falan bulabilirsiniz. Yine galiba tavuk bu. Durian kızartması. Yani meyve zaten kötü bir meyve. Bir de bunu kızartıyorlar.
Ne akıl vallahi var ya, ne mantık, hiçbir şey yok. Devam. Coconut. Buyurun. Durian kızartması buyurun. Coconut. Etinden sütünden faydalanıyorlar demiştim mango için. Coconut'ta da aynı şekilde. Çok ucuz arkadaşlar. Bunun içi komple su kaynıyor. Bunun içi var ya. 3-5 ringite satıyorlar burada. 3 ringitmiş. Bedava. Şu anki kalabalık Itaewon'u aratmıyor. Yani böyle bir kalabalık ben görmedim. Yürüyemiyoruz bildiğiniz. Yürünmüyor yani şu an. Ne kadar ucuz olduğunu görüyorsunuz. 3 biji herhalde tane demek. 3 tanesi 12 ringit arkadaşlar. Yine kızartıyor. Kaçıncı yağ bu bilmiyorum ama mantar galiba. Ben bunlardan bir tane yedim. 59. yağıyla kızarttıkları için lezzetli değil. Böyle bir yemek arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Tavuk galiba. Evet, tavuğu yulafın içine koymuş. O şekilde satıyor. Yulaf değil. Milföy. Evet. Devam. Burada her türlü tavuğu bulabilirsiniz. Ve buranın tavukları harbiden lezzetli. Alın. Tavuğun ayağı. Ya tavuk ayağı yenir mi ya? Vallahi yiyorlar. Ve felaket gidiyor yani. Bakın orada da pasta yapıyor herhalde abimiz. Güzel. Terlemiş, yazık. Oha lan, 3 tanesi 10 dolar ne? Dolara döndü. Dolar mı? Yanda ringit de yazıyor. Bu guava denilen bir meyve. Dolar değildir. 3 tanesi 10 ringit herhalde. Ucuz ya, bir şey değil. Burada ilginç bir yemek var. Ha, what is it? Is it pork? Bu da domuzmuş arkadaşlar. Pork leg, ha şey, domuz bacağı. Her şeyin bacağını yiyorlar ya. Ay, ileride yengeç var. Al. Al sana yengeç. Al sana yengeç. Evet. Buradaki yemek güzel. O çok ucuz lan. İnanılmaz ucuz. 4 ringit, 3 ringit. 12 lira falan arkadaşlar tanesi. Yine burada direkt homemade ya. Adam burada yapıp satıyor. Abi burada bir şeyler satıyor. Tamam abim, tamam. Adamsın. Al, ördeğe bak, ördeğe bak. Direkt ördek arkadaşlar. Lambur lumbur yiyorlar. Burada da başka bir meyvenin suyunu yapıyor abla. Burada da yine bir yemek dönüyor. İnsanlar sıraya falan geçmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama hepsinde yumurta var. Evet, bir niyetçi abla. Geleceği tahmin ediyormuş. Her yerde var bunlardan bu arada. Ucuz da satmıyorlar ha yani. Evin 25-30 ringite geleceğini tahmin ediyor. Bok kokan meyve, durian her yerde. Evet, bakın mesela polisler durdurdu şimdi. Şimdi geçin diyor galiba. Yo, araba da geçiyor valla. Geçebilir miyiz hocam? İnsanlar geçti ama polis orada bakın. Yoksa var ya bu kadar kalabalık rezil olur ya. Evet, düdüğü çaldı şimdi ancak geçebiliyoruz. Ne kadar insanın <laughs> hücum ettiğini görebilirsiniz.
Ay, o ne la? O ne la? O ne la? İğrenç la. Ben sevmiyorum abi bu deniz ürünlerini ya. Tipi de güzel değil ki. Süt satıyorlar. Is it milk? Is it milk?
Soya, soya, soya.
Ha, soya. Okay, thank you. Şey süt değilmiş abi, soya sosuymuş. Soya sosu diyorum, soya işte. Hello bro. <laughs> Evet. Aşırı random. Vloguma el sallayan bir vatandaş. Bu arada neredeyse hiç Avrupalı yok. Mesela önde bir tane Avrupalı çift var. Bir tane onları gördüm yani, daha görmedim. Herhalde çok yerel bir pazar. Bu ne lan? What is this? What is this? Yeah. Aa, tamam. Anladınız mı? Güzelmiş lan ama bayağı tatlı bir şey olsa gerek. Evet, zaten tatlılar falan var burada. Mesela burada tişört diyor 12 ringgit diyor şunlar. Bayağı dandik. İşte 15 ringgit diyor şortlar. Hepsini 4 ile çarpın arkadaşlar, beni uğraştırmayın. Bakın burada noodle yapıyor abim. Diyor ki 8'e veririm, 7'ye veririm diyor. 4 ile çarpın. 32, 32 liraya, 30 liraya falan yemek veriyor abim. Şifa yapıyor ustam. Ya her şeyde yumurta kullanıyorlar. Bakın orada da yumurta çöpleri var. Neden bilmiyorum ama böyle. Şöyle bir yemek yine. Ne ya bu? What is this?
Rice cake.
What?
Rice cake, rice.
Ah, rice, okay, rice cake. Pirinç keki arkadaşlar. Pirinç keki yapıyor. Bu da Güney Kore'de oldukça yediğim bir şeydi. Güzel. Gözüktüğü kadar şey değil. Değişik değil yani, güzel. Örümcek adam var. <laughs> Örümcek adama da el salladım. Yine abim şifa yapıyor. Soğan. It's onion? Ha, noodle, noodle. Okay. Oh, eliyle oh. At abim. Öyle zaten arkadaşlar. Nasıl yapıyor lan, coştu adam. Noodle atıyor. Şu bir şeyin filizi onlar atıyor. Sos falan atıyor anladığım kadarıyla. Zaten şurada salçalı bir şey var. Evet, yine et attı birazcık. Böyle yapıyor. Hop, bitti. Afiyet olsun. Kalabalığı biraz da buradan çekeyim dedim. Yine insanlar zar zor yürüyor arkadaşlar. Şimdi durian deniyorum. Ben şey unuttum abi. Geziyoruz anasını satayım. Bir şeyleri denemeyi unutuyoruz. Durian aldım. O kadar şeyine laf ettim. Kokusuna, bir şeyin kokusu ve tadı ilk defa bu kadar farklı olabilir. Bence gayet lezzetli. Ben çok beğendim. Durian güzel bir meyveymiş. Bugüne kadar söylediğim her şey için Allah kahretsin beni. Evet, her zamanki gibi coconut'ımı alıyorum. Buyur dayı, al parayı hop. Eyvallah dayım. Ne kadar olduğunu bilmiyorum, anlaşamadık çok fazla. Yine kalabalığı görüyorsunuz. Böyle verdi.
Abim sağ ol abim. Ne kadarmış lan? 6. 10 numara. Her zaman çok güzel. Bu arada ben buraya bir tane arkadaşımla geldim. Arkadaşımı kaybettim şu anda. Yok. Nasıl bulacağım bilmiyorum. İnternetim de yok. Ve gerçekten göz açıp kapayıncaya kadar bitti. Ben sonuna kadar gelmişim. İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Beğenin, abone olun, bir şeyler yapın. Bay bay.